Herkese merhaba. Ethereum dolar paritesinde fiyatı takip etmeye tekrar devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra güncelleme videosuyla karşınızdayım. Ee, daha önceden de belirlediğimiz büyük cycle'ın bitişiyle ikinci dalganın da tamamlanmasıyla başlayan ve devam eden sayım senaryomuza aynen devam ediyoruz. Ana senaryoda bir değişiklik yok. Ancak ikinci dalga tamamlandıktan sonraki sayımın nasıl ilerlediğini bir tekrar bir gözden geçirelim. Uzunca bir zaman oldu. Bundan sonra güncelleme videolarını gün gün atmaya devam edeceğim. Uzun bir ara verdik ama bunu telafi etmeyi planlıyorum. Şu an bir günlük grafikteyiz. Euro dolar paritesi, U S D T değil dolar paritesi. Sayımımız buradan aynı şekilde bir iki üç dört beş olarak devam etmişti. A B C olarak inmişti. Kırmızı biri oluşturmuştuk. Sonrasında da kırmızı ikiyi oluşturmuştuk. Kırmızı ikiden sonra da gitmesi muhtemel olan, ilerlemesini beklediğimiz kırmızı üç seviyesini bulmaya çalışıyoruz. Artık neresiyse. Normalde birin bir altı yüz on sekizi kadar ilerlemesini bekleriz ama şu anda iç sayımlar, e, üzerinde daha çok ilerliyoruz. Şu kısımda. Bu kısım içerisinde de aslında bir günlük grafikte baktığınızda hep yüksek low'lar yaparak ilerlemiş görünüyor. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş ikinci dalgayı tamamladıktan sonra da üçüncü dalgaya doğru ilerlediğini düşünmüştük. Ancak bu momentumlu çıkışa baktığınızda birinci dalgadan sonra gelen ikinci dalga ve akabinde gelen üçüncü dalganın yeterli olmadığını görüyoruz. Yani buranın bir üçüncü dalga olmaktan uzak olduğunu görüyoruz. En azından biz bunun üzerine senaryomuzu kuruyoruz. Ben bunun üzerine senaryomu kuruyorum. Çok, e, oldukça momentumlu bir çıkış var ama, e, bunun bir bir iki, bir iki setup olduğunu düşünüyorum. Yani şu an itibariyle mavi üçüncü dalgayı içindeki beşli dalgayı saydığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla bu bir iki bir iki setup'ında, bir iki bir iki setup'ında şu anda olduğumuz noktada dört saatliğe inersek daha detaylı bir şekilde görebiliriz. Böylelikle iç sayımlara da bakma şansı, şansınız olur. Burada tamamlanan bir iki dalgasından sonra burada da bir bir iki dalgasının geldiğini tahmin ediyorum. Senaryomu bunun üzerine kurguluyorum ve gitgide de senaryo gerçekleştikçe de senaryonun dolma, e, yüzdesi de ilerledikçe aslında bu senaryonun olma olasılığı gitgide de artıyor. Burada birinci dalgayı oluşturan sert momentumlu bir çıkış bir iki üç dört beş, hatta neredeyse beşin extension olduğu bir beşli dalga.
Dördüncü dalganın oldukça karmaşık olduğu bir üçgen yapı olduğunu düşünüyorum. Ben en azından böyle saydım. Ama buranın dört olduğu gerçeğini değiştirmez. Ve sonunda da bir ending diagonalle bir, iki, üç, dört, beş olarak, hatta aşan bir beşinci dalga ile birlikte burada çok güzel yatırımcı avlandığını düşünüyorum açıkçası. Aynı şekilde bunu beşinci ve üçüncü dalgaları da net bir şekilde e, bir, bir takım indikatörler üzerinde net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu konuyla ilgili sorularınız olursa da mutlaka yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar açıklamaya çalışırım. Ama ben çok detaylı e, burada analiz yapmaktansa aslında genel olarak gidişatı ve yönü e, belirlemeyi daha doğru buluyorum açıkçası. Dolayısıyla biz buradan birinci dalgayı oluşturduktan sonra, bu sarı biri oluşturduktan sonra ineceğimiz sarı ikiyi saymaya devam ediyoruz. Bu da nasıl iniyor? Şu anda görünen o ki A, B ve C olarak iniyor. Ve bu iniş nereye kadar devam edecek? Tabii ki birin içerisinde beklediğimiz alan sıfır altı yüz on sekiz ile bir aralığında. Burada dikkat etmemiz gereken nokta bunun sıfır beşe kadar bile uzayabileceği. sıfır beş de sonuçta kabulümüz ama ben genelde sıfır altı yüz on sekizi daha doğru buluyorum. Ee, ancak bu momentumlu çıkışa bakar, bakılırsa buradaki geri çekilmede aynı sertlikte olabilir. Yani sıfır altı yüz on sekiz bölgesi de gayet ulaşılabilir bir seviye olabilir. Dolayısıyla bunu aslında şu şekliyle gösterirsek en azından gözümüzün önünde olur. Şöyle bir support fib yaparsak net bir şekilde bunu böyle görme şansımız olur. Dolayısıyla bizim beklediğimiz alan şu şekilde. Birden ikiye inişte de net bir şekilde beşli bir dalga geldi. Sert bir üç, üçüncü dalga, bir üçüncü dalgadan beklenecek sertlikte bir, e, itki dalgası ve geri çekilme beklediğinizde beşli dalgayla başlıyorsa tabii ki burada bir zikzak beklersiniz. Zikzak beklediğinizde B'nin çekilme noktasına da baktığınızda aslında mantıklı bir noktaya denk geliyor. Eğer bu sıfır nokta seksen ve üstüne çıkıyor olsaydı buranın bir yassı düzeltme olacağını tahmin ederdik. Ancak şu anda net bir şekilde görülüyor ki bu bir zikzak düzeltme. Aynı şekilde şurada da B'nin gayet karmaşık bir yapısı olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Çok basit inen bir A, karmaşık bir B ve yine bence basit bir şekilde inen bir C geliyor. Bu da gayet beklentiler içerisinde e, olduğunu söyleyebilirim açıkçası. A B C e, inişlerinde, düzeltmelerinde yani A çok basit geliyorsa B'nin oldukça kompleks geleceğini, A karmaşık, B kompleks geliyorsa buranın ya daha karmaşık ya da A basitliğinde inmesini bekleriz. Şu anda Ne kadar karmaşık indiği tabii ki tartışılır ama zaten konumuz o değil. Biz burada C'ye ulaşmaya çalışıyoruz. C'ye ulaştıktan sonra da sarı ikiye ulaşacağımızı varsayıyoruz. Senaryomuz bunun üzerine kurulu. Buradaki A B C üçlü zikzak düzeltmenin sıfır nokta beş ya da sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyelerine kadar geri çekilmesini bekliyoruz. C'nin iç dalgalarını saydığımızda da burada bence gayet güzel, nizami ilerleyen bir ending diagonal, sonlanan bir diagonal olduğunu görüyoruz. Ben en azından senaryomu bunun üzerine kuruyorum. Ending diagonallerde neydi? bir, iki, üç, dört, beş diye inerdi. Her bir dalga üç dalgadan oluşurdu. A, B, C, A, B, C, A, B, C, A, B, C diye. Şu andaki olduğumuz nokta gayet kritik bir nokta, kritik bir seviye. Burada dördü tamamladığımızı düşünüyorum. Kendi iç yapısına da baktığımızda burayı A ve burayı B alırsak A'nın sıfır nokta yedi yüz seksen altısı kadar bir C ile aslında dördüncü dalganın tamamlandığını görüyoruz. Hatta iki C dalgaya da bakarsak şöyle ikinci dalgaya benzer bir dördüncü dalga oranı görüyoruz. İkinci dalganın içerisindeki A B C dalgalarına, A dalgasının C dalgasının A'ya oranına baktığımızda da neredeyse sıfır nokta yedi yüz seksen altıya yakın bir noktadan döndüğünü, tamamladığını C dalgasının net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla dördüncü dalga da buna çok benzer gidiyor. Bu bir kural ya da prensip değildir. Sadece gözüme çarptığı için sizinle paylaşıyorum. Şu anda tahminim bir beşinci dalga inişindeyiz. Şimdi beşinci dalga inişinde yine bir üçlü dalga sayacağız. Şunun dalgasını açarsam net bir şekilde görürsünüz. Bu şekilde bir A B C gelmesini bekliyoruz. Ki şu diagonalin son dalgası bu. Ve bundan büyük olan A B C'nin de C dalgası tamamlanmış olacak. Ve bunun tamamı da sarı ikinci dalgayı bize tamamlayacak. Peki biz burada nerelerden nasıl ne şekilde döneceğini veya nasıl bir hareket içerisinde olacağını nasıl anlayabiliriz? Şimdi diagonallerde benim için iki tane kritik nokta var. Bir önceki dalganın, yani dördüncü dalganın A noktası, A'nın bittiği nokta ve B'nin bittiği nokta. Dolayısıyla şuradaki çizgileri bakarsak, yani bin sekiz yüz on altı ve bin yedi yüz seksen yedi noktası. Benim için kritik nokta diyorum çünkü beşinci dalganın devam edeceğini ilk konfirmasyonum benim için A, ikinci konfirmasyonum B'dir. A dalgasını aslında beşin başladığını düşündüğümüz senaryo içerisinde bir kere test etti. Şu an ikinci kez test ediyor ve bu sefer gayet momentumlu bir dört saatlik mumla bunu teyit etti. Bu benim için geçerli mi? E, kısmen yüzde elli konfirmasyon aldım diyebilirim. İkinci konfirmasyonum da bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen yedi bölgesi şu. Dolayısıyla biz burada A'yı oluşturan iç dalgaların A'yı tamamladığında şu iki bölgeyi çoktan kırmış olmasını bekleriz. Yani nereye kadar kırabilir? Onu bilmiyoruz. Bu A'yı nasıl oluşturacak bilmiyoruz. Belki bu şu anda bir bir, iki, üç, dört, beş gidecek ki şu anda buna yakın duruyor. Buna bir, buna iki dersek de üçüncü dalgadan bir bir altı yüz on sekiz bekleriz. Yani şu seviyeler. Yani bizim şu büyük nokta, şey büyük alan dediğimiz sıfır beş ile bir aralığındaki ikinci dalganın sarı ikinin çekilmesini beklediğimiz alana ilk girişi çok yüksek ihtimal şunun üçüncü dalgasıyla yapıyor olacak. A'nın içerisindeki beşli dalganın üçüncü dalgasıyla yapıyor olacak. Yani çok yüksek ihtimal göstermek gerekirse şöyle bir şeyle yapacak. Bunu da bir alt dalgaya alalım. Bir alt derecede daha iyi görürüz. Hatta dalgasını da açalım. Şunun dalgasını kapatalım. Evet. Çok yüksek ihtimal şu, şu an ilerleyen üçüncü dalga gayet impulsif şekilde, sert bir şekilde üçe kadar geleceğini tahmin ederim. Sonrasında bir dördüncü dalga gelir. Belki biraz daha karmaşık bir dalga gelir. Sonrasında da minimum üç kadar ilerleyecek bir beş beklentisi içerisinde olurum. Bu kısa da kalabilir ama zannetmiyorum. Açıkçası çok zannetmiyorum. Minimum da buralara kadar inecektir. Ve sonrasında biz bununla birlikte A'yı çok yüksek ihtimal minimumda sıfır nokta beş seviyesinde bin yedi yüz elli dört seviyelerinde tamamlamış olacağız. Minimumda. Ve sonrasında bir B gelecek. Ve bizim bu B'den de beklentimiz eğer minimumda bin yedi yüz elli beş seviyesine kadar, bin yedi yüz elli seviyesine kadar inerse A dalgası, ki gayet de kritik bir nokta. Henüz burayı da aşmamış oluyor ama A ve B seviyesini aştığından dolayı ben artık beşinci dalganın devam edeceğini çok net bir şekilde biliyorum. Ve burada tamamlanan bir A'nın tahmini olarak nerelere kadar çekileceğini Nasıl bir B olabileceğini tahmin etmek güç değil. sıfır beşe kadar, hatta sıfır altı yüz on sekize kadar çekilebilir. Ancak benim beklentim genel itibariyle şu sıfır beş sıfır üç yüz seksen iki aralığı ki benim burada da kritik bulduğum bin yedi yüz seksen yedi seviyesi vardı. En azından oralara kadar bir çekiliş söz konusu, geri çekilme söz konusu olabilir, bir düzeltme söz konusu olabilir. Bu dört son derece karmaşık da olabilir. Yani bu bir ikiden sonra biraz daha karmaşık bir dört gayet makul. Ee, belki bin sekiz yüzlere tekrar bir test yapabilir. Ama benim şuraları bin yedi yüz doksan seviyesini, bin sekiz yüz seviyesini çok aşacağını açıkçası düşünmüyorum. Tabi bunlar çok farazi konuşmalar. Ee, ben sadece böyle bir, e, muhtemel bir hareket gösteriyorum. Sonuçta buranın beşli ineceğini, bunu üçü impulsif geldikten sonra artık bunun bir beşli olduğunu anlayabilirim. B seviyesini de geçtikten sonra. Dolayısıyla buraya kadar çekilebilecek bir B'den sonra da açıkçası şunun dalgasını kapatalım. Bu dört beş bitip A bittikten sonra gelecek bir B ve B'den sonra gelebilecek, gelecek de bir beşli bir C dalgasıyla buraya kadar inebileceğini düşünüyorum. Yani tahmini bir beş seviyesi belirledik. Minimumda bin yedi yüz elli dedik. E bu bir A B C zikzak düzeltme şeklinde inecekse de tahminimiz tabii ki A'nın A dalgasının uzunluğu kadar bir C dalgası gelmesidir. Yani birebir oranda olduğunu düşünürsek de bizi aslında bin yedi yüz bölgesine kadar indiriyor. Öyle görünüyor. Bu da minimumda. Eğer bu A daha fazla sarkarsa şu beşin ilerleyişinden dolayı. Çünkü üç burada olursa ben beşin de aslında buradaki A kadar ilerlemesini bekleyebilirim. Ee, neyse çok detaylara girmeyeyim ama bizi bin altı yüz doksan bin yedi yüz bandına kadar, bin yedi yüz çok kritik bir nokta tabii ki. Ee, bu noktaya kadar ilerletebilir. Bu seviyelere indiğimizde bizim için kritik nokta neydi? sıfır altı yüz on sekiz noktası bin altı yüz altmış dört bin altı yüz altmış beş seviyesi. Bu seviyenin, bu alanın bin yedi yüz ve bin altı yüz altmış beş alanının çok güçlü bir alan olduğunu bir de nereden biliyoruz? Ocak ayının, yani iki bin yirmi üç Ocak ayının en yüksek noktası olan bin altı yüz seksen sekiz noktası. Bunu Elliott dalgasıyla ilgilenenler belki bilecektir. E, bu seviyeler, e, yılın ilk ayının en yüksek seviyesiyle en düşük seviyesi ve hatta bazen orta seviyesi bile, e, fiyatlamalarda kritik roller oynayabiliyor. Dolayısıyla buralara kadar gelebilecek bir beşinci dalga çok yüksek ihtimal şuralarda tutunacaktır. Yani önümüzde bir bin altı yüz seksen varken bizim sıfır altı yüz on sekizler görmemiz biraz daha zor olacaktır diye tahmin ediyorum. Hatta bu bin altı yüz seksene kadar bile kalmayabilir. Göreceğiz. İç sayımlara devam edeceğiz. Burası bir beşli dalga şeklinde mi inecek? Yani burası bir zikzak mı olacak? Yoksa bir yassı düzeltme mi olacak? Sonuçta burada bir diagonal var. Ve bu diagonalde de bir, iki, üç, dört gittiğinde bu beşin aslında buradaki diagonalin alt trend çizgisine kadar değmesi de beklenir. Ancak ne var ki ee, özellikle sonlanan diagonallerde, sonlanan diagonallerdeki beşlilerde beşinci dalga genelde kısa kalır. Yani onu da şuradan ölçebiliriz. Üçüncü dalganın sıfır altı yüz on sekiz ya da yedi yüz seksen altısı kadar, sıfır altı yüz on sekiz ya da yedi yüz seksen altısı kadar ilerlemesini ben açıkçası beklerim. Birebir de de ilerleyebilir ama yani şuradaki trende değebilecek kadar ilerler mi? Ben pek zannet, zannetmiyorum ama dediğim gibi iç dalgaların sayımını takip ederek bunları net bir şekilde görebiliyor olacağız. Yani benim tahminim bin altı yüz seksen, bin yedi yüz ile bin altı yüz seksen aralığında bu fiyatın aşağı doğru tutunacağı yönündedir. Ee, olur mu olmaz mı bilmiyorum. Biz ta- ben tahmin etmeye çalışmıyorum açıkçası. Dalgaların boylarını sayarak bir takım alanlar belirlemeye çalışıyorum. Ee, bunun dışında buradan dönebilecek başka durumlar da söz konusu olabilir. Biz burada tahmin yapmıyoruz. Ben tahmin yapmıyorum. Ee, oluşan dalgaları belli senaryoların içerisinde belli yüzdelerde oturtmaya çalışıyorum ve bunun üzerinden de kalan yüzdeler tamamlandıkça da muhtemel alanları bize e, vermesine bakıyorum açıkçası. Dolayısıyla bizim işimiz tahmin değil. E, o anlık dataların bize neler söylediğiyle muhtemel senaryoları belirlemek. Gün gün güncellemelere devam edeceğim. Farklı varlıklarda da bir takım güncellemeler ve e, bilgilendirmeler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.